Hocam hipnoz da çok konuşulan bir konu yani. Hipnoz gerçekten kullanılan ve işe yarayan bir metot mudur?
Tabii ben hipnoz tedavisine inanıyorum. Kullanıyoruz ve zamanında çok kullandım. Hastanın önce analizini yapıyorsun, zayıf şey alanlarını buluyorsun ve onun üzerine onu o kişinin iç dünyasına giriyorsun, zihin dünyasına. Yanlış düşünce kalıplarını düzeltip yerine doğru düşünce kalıpları koyuyorsun. Kendini e, iyi hissederek, ferahlamış olarak uyanacaksın diyoruz ve uyanıyor. Ondan sonra bir, yani çok birçok vakanın düzeldiğini biliyorum ben bu şekilde. Yani burada genellikle terapistler kendileri önceden bir terapiden geçmek tavsiye edilir.
Evet.
Yani mesela Freud diyor ki kendi narsizmini düzeltemeyen başkasının narsizmini e, düzeltemez diyor. Biz de meslektaş olarak eğer böyle o kişinin çocukluk dönemlerine girecekseniz, öyle bir tedaviye talipseniz önce sizin bir analizden geçmeniz gerekiyor.
Evet.
Yani duygu aktarımı çok oluyor. Mesela hastasına aşık olan doktor, doktoruna aşık olan hasta, çok örnekleri var bunun. Çoğu meslektaşlar önemli kısmında hastalarıyla evleniyorlar, söyleyeyim.
Gerçekten ilginç bu, evet.
Yerlerine evlenen çok var yani, evlenen var. Çoğu da devam ettiremiyor, onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani duyguları kontrol etmek bir beceridir.